Ben Ayson Karabak. Bugün Büyükçekmece'deyim. Malatya yöresel ürünleri satan bir dükkanımızın açılışı var. Hadi gelin birlikte izleyelim. Kimler gelecek, kimler ne söyleyecek? Uğur, hayırlı olsun. Hoş bulduk. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Var abi.
Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahperde ölen yok.
Nereye gidiyor? Evet, dükkana geldiniz. Evet. Nasıl böyle bir dükkanın
Bu ne figandır şu Yemen elleri, ne de yamandır ano Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir?
Geç kalmışsın. Hayırlı olsun. Kenan kardeşimi görüyorum. Yeni yaptım. Ne diyorsun? Değil mi? Değil. Amin. Sağ ol. Gelenlerden
Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Kışlanın önünde asker sesi var, bakın çantasında acep nesi var, bir çift kundurayla bir de fesi var. Ano Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir?
Sağlık. Bir gün ziyaretine geleceğim.
Hoş bulduk. Hayırlısı olsun.
Evet, evet. Sağ ol.
Evet, akrabayız.
Evet kayınço, ne diyeceksin gençlerimize?
Gençlerimize hayırlısı olsun diyeceğiz. Allah da bol bol kazanç versin. Vallahi çok fazla bir şey söyleyemiyorum şu an. <laughs> Evet.
Heyecandan.
Yakışıklım, sen ne söyleyeceksin yakışıklım?
Beğendin mi dükkanı halacığım?
Beğendin mi? Ne yemek istiyorsun?
Altın çilek.
Altın çilek.
Şu çileğe altın çilek diyor.
Evet, bence altın çilek verelim. Abla sizin dualarınız, gelişiniz berekettir. Yani dualarla pekiştirmek lazım. İnşallah. Her geleni kırmadan, incitmeden babalarından öğrendiklerini yapsınlar.
Cebini boşaltsınlar.
Amin. Amin. En güzel. Bravo. Bravo.
Havada bulut yok.
Bakirköy'den Haber. Okuyun, okutun.